Sandık Kokusu'nda önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak, dizimize ait yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sandık Kokusu dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. R H yine yaptı yapacağını biliyorsunuz arkadaşlar. Sandık Kokusu dizisinde üç çocuğun velayeti normalde Karsu'daydı. Tabii ki de R H bir tuzak kurarak üç çocuğu birden hemen anında aldı diyebiliriz. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok fazla uzun sürmeyecek. Büyük bir ihtimalle de R H üç çocuğa bakamayacak ve tekrardan annesi Karsu'ya bırakacak veya ikinci bir ihtimal ise Karsu Atilla'dan yardım isteyecek ve çocukları alması gerektiğini söyleyecek. Fragmanda biliyorsunuz normalde Atilla ve Karsu ayrılardı. Bunun nedeni ise çocukları alabilmek için. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki bölümlerde evlilik de yapabilirler. Atilla ve Karsu evliliği de gerçekleşebilir. Sırf çocukları almak için. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.